Bu gerçekten öğrencilerin akademik başarılarının yanında sosyal yönlerinin gelişmesi açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimizin özellikle teneffüslerde ve boş zamanlarında daha randımanlı bir oyun oynamalarını sağladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'e çok teşekkür ediyoruz eğitime vermiş olduğu katkılardan dolayı.